Herkese selam. Bu haftaki teknoloji gündemine hepiniz hoş geldiniz. Hızlıca videoya geçelim. Nvidia G T C iki bin yirmi beş konferansından sizlere bahsetmek istiyorum. San Jose, Kaliforniya'da düzenlenen Nvidia Küresel Teknoloji Konferansı iki bin yirmi beş, yapay zeka ve dijitalleşme alanındaki en son yeniliklere ev sahipliği yaptı. Etkinlikte Hitachi Rail yapay zeka destekli öngörücü bakım ve optimizasyon platformu HeyMax'i tanıttı. HeyMax, trenlerden ve demiryolu altyapısından gerçek zamanlı teşhis verilerini toplayarak gelişmiş yapay zeka algoritmalarını işliyor ve demiryolu bakım süreçlerine de devrim niteliğinde iyileştirmeler sağlıyor. Yani her programda söylediğim şey, yine yapay zeka artık her bir noktaya el atmaya başlamıştı. Daha da devam ediyor. Hızlı bir şekilde, atik bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bunu da anlıyoruz ve sürekli görüyoruz. Ayrıca Asus, Nvidia G B iki yüz N V L yetmiş iki platformuna sahip yeni yapay zeka çözümü Asus A I Pod'un Mart iki bin yirmi beşte piyasaya sürüleceğini duyurdu. İşte bakın, bu çok önemli. Gerçekten önemli. Bu çözüm büyük ölçekli yapay zeka modellerinin eğitimi ve gerçek zamanlı çıkarım işlemleri için optimize edilmiş bir platform sunuyor. Ben dediğim gibi zaten Nvidia, efendime söyleyeyim, e, OpenAI, bunlar sektöre yön veren şirketler ve doğal olarak da bu yenilikleri vesaireyi onlardan beklememiz, onlardan görmemiz kadar doğal bir şey de yok. Muhtemelen de daha uzunca bir süre zaten bu yapay zeka teknolojisine yön verecekler. Devam edelim. Hep diyordum mesela Türkiye'nin yapay zeka alanında hani Avrupa'nın, kısacası Batı'nın ve bazı Doğu ülkelerinin gerisinde kalmaması için bir şeyler yapması lazım eğitim alanında diye. Ki bunu eleştiren, e, ya da bunu söyleyen bazı YouTube kanalları da var. Biliyorum, siz de araştırırsanız bulabilirsiniz. İşte tam bu noktada Milli Eğitim Bakanlığı burada güzel bir işe imza attı diyelim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapay zeka destekli bireysel öğrenme platformu map nokta A I öğrenci ve mezunlar tarafından yoğun ilgi gördü. Kişiye özel öğrenme imkanları, yapay zeka destekli içerikler ve uyarlanmış testlerle öğrencilerin akademik başarılarını artırmayı hedefleyen platformu kullananların sayısı bir milyonu aştı. Yani böyle adımların atılması iyi ama Böyle adımların atılması iyi ama mühim olan şey tabii şunu da unutmamak, şunu da kaçırmamak. Bunu öğretecek insana da gerekli teşviği, desteği sağlamak. Öğrencilere de moral motivasyon olarak gerekli desteği sağlamak. Yapay zekanın ilerideki önemini onlara iyicene anlatabilmek, iyice onların anlamasını sağlamak. Durum bu. Eğer Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı böyle bir şey adım atmış, biz de tabii ki tebrik ederiz. Umarım daha fazla bu konu üzerinde daha farklı, daha fazla adımlar atılır, hep daha iyiye gider diyelim ve bir sonraki haberimize geçelim. yirmi bir Mart iki bin yirmi beş tarihinde yayımlanan Bloomberg Business Week Turkey'nin yetmiş üçüncü sayısında Nvidia C E O'su Jensen Huang'ın yapay zeka alanındaki vizyonu ve şirketin yeni yapay zeka devrimini şekillendirme hedeflerini ele aldı. Huang'ın liderliğinde Nvidia'nın yapay zeka patlamasından nasıl faydalandığı ve gelecekteki stratejileri dergide detaylı bir şekilde incelendi. Az önce de bu Nvidia zaten sektöre yön veren şirketlerden bahsederken Nvidia'dan da bahsetmiştik. Bir sonraki haberimize hızlıca geçelim. Çin merkezli Manus A I'ın gelişmiş yapay zeka ajanı, OpenAI'ın geliştiriciler için sunduğu yeni araçlar ve Google'ın robotları kontrol edebilen yeni yapay zeka modelleri bu haftanın öne çıkan başlıkları arasında yer aldı diyelim. Bu haftanın da sonuna gelelim. Ee, bu ve bunun gibi teknoloji haberleri için lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.